Türkiye'nin en sevilen 3D teknoloji marketi 3D Teknomarket'ten herkese merhabalar. Bugün sizlerle Creality'nin en iyi cihazlarından biri olan cr10 Smart Pro cihazını baskıya hazır hale getireceğiz. cr10 Smart Pro, Creality'nin donanımsal ve yazılımsal olarak bu fiyat aralığında en gelişmiş cihazıdır. Creality'nin Sprite teknolojisine sahip çift dişli ekstrüderi full metaldir ve 300 derecelere kadar çıkarak size birçok farklı filamentlerle baskı alma olanağı sağlar. Diagonal Z ekseni destek çubukları, çift sigma profil, sabit Y ekseni ve 64 noktadan otomatik kalibrasyonu sayesinde kullanıcıya kolay kullanım sağlar. Creality Cloud ve Wireless özelliği sayesinde cihazınızın yanına gitmeden uzaktan baskı verebilir veya cihazınıza müdahale edebilirsiniz. HD kamerası ve LED aydınlatması sayesinde uzaktan cihazınızı rahatça izleyebilir, baskınızın durumunu istediğiniz zaman kontrol edebilirsiniz. Cihazın kurulumuna geldiğimizde cihaz yarı demonte bir şekilde kutudan çıkmaktadır ve kurulumu gayet kolaydır. İlk olarak baskı yüzeyimizin bulunduğu kasayı düz bir zemine yerleştirip tablonun V slot tekerlerinin sigma profil slotlarına tam oturup oturmadığını kontrol ediyoruz ve tablonun sarsılmadığından emin oluyoruz. Bunun için tablamızın altında bulunan slot tekerlerinin üzerindeki eksantrik somunlarımızı sıkıp gevşetebiliriz. Buraya ufak bir dipnot geçelim. Eksantrik somunlarımız yapısı nedeniyle tam tur döndüğünde aynı sıklığa gelecektir. Bu nedenle ne tarafa döndürdüğümüzün önemi yoktur. Tablamızın sabitliğinden veya sigma profillerimizi aşırı sıkmadığından emin olduktan sonra Z eksen kitimizi kasamıza metrik 5-45 cıvatalarıyla monteliyoruz. Filament tutucumuzu ve ekranımızı montajladıktan sonra cihazın elektrik aksamını etiketlere göre bağlıyoruz. Z eksenimizin daha dik ve dengeli durmasını sağlayan Z eksen çubuklarımızı uzun cıvata aşağıya gelecek şekilde vidalayıp eksen üzerindeki vida deliklerine denk gelecek şekilde somunları gevşeterek çubuğu uzatıyoruz. Sonrasında alyan ile cıvataları sıkıp somunlarımızı sıkıyoruz. Diğer tarafa da aynı işlemleri yapıyoruz. Modüler ekstrüderi metrik 3-6 cıvatalar ile X profilinin üzerindeki flanşlara yerleştiriyoruz.
Kutumuzun içerisinden çıkan kamerayı tripoda takıp USB kablosuyla cihazın üzerindeki kameraya soketini takıyoruz ve izlemek istediğimiz yere göre kamerayı ayarlıyoruz. Kurulumu tamamladık. Şimdi kalibrasyona geçelim. Kalibrasyon işlemine başlamadan önce cihazın Sigma profillerindeki eksen tekerlerini Sigma profil yuvalarına tam oturduğundan emin oluyoruz. Tablonun altındaki tekerleri kontrol etmiştik. Bir de Z ekseni üzerindeki tekerleri kontrol edelim. V-slot tekerleri eksen üzerinde boşa dönmemesi ve sıkı olması gerekiyor. Eğer sıkı değilse cihazın çekmecesinden çıkan 10 anahtar ile eksantrik somunları slot tekerleri boşa dönmeyene kadar karşılıklı bir biçimde sıkıyoruz. Sigma profil yuvalarımıza oturan slot tekerlerinin tam oturduğundan emin olduktan sonra X ve Y kayışlarını tatlı sert bir sıklıkta olacak şekilde ayarlıyoruz. Sonrasında tablonun altındaki yayları kırmızı ayar tekerleri ile tamamen sıkıyoruz. Sıktıktan sonra karşılıklı olarak ayar tekerleri ile yayların hepsini tekerleri 4 tur karşılıklı olarak çevirerek gevşetiyoruz. Buradaki temel amacımız tablonun baskı yüzeyine paralel bir şekilde olması. Kısa bir bilgi verelim. Kalibrasyondaki amacımız nozul ucu ile tablo arasındaki mesafenin her noktada eşit ve 0.1 milim olması. Bu yüzden daha sağlıklı kalibrasyon almak için nozul ucunun temiz olduğundan, filament kalıntısı olmadığından emin oluyoruz. Ve cihazı açıp ayarlar sekmesinden seviye seçeneğine tıklayıp AUX seviye seçeneğinden birinci noktaya tıklıyoruz. Birinci noktamıza geldiğinde kutunun içerisinden çıkan seviye kağıdını veya herhangi bir A4 kağıdını nozul ile tablo arasına koyup nozul kağıdı hafifçe sürtecek şekilde Z ekseninin orijin offset değerini cihazın ekranından ayarlıyoruz. Offset değerini ayarladıktan sonra ikinci noktaya tıklayıp ikinci nokta için kağıdı aynı sertlikte olacak şekilde alttaki ayar tekerleri ile ayarlıyoruz. Üçüncü, dördüncü ve beşinci noktalara da altlarındaki kırmızı ayar tekerleri ile aynı sertliği sağladıktan sonra bir kez daha orta noktaya gelip offset değerinde bir kayma olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bir kayma varsa offset değerini yenileyip tekrardan dört köşe kalibrasyon alıyoruz. Manuel kalibrasyon işlemi tamamlandı. Oto seviye sekmesinden otomatik seviyeleme işlemini başlatıp 64 noktadan otomatik kalibrasyonu başlatıyoruz ve cihazın geri kalanını bizim için yapmasını bekliyoruz. Kalibrasyon işlemi tamamlandı. Şimdi test baskısı almak için cihazımızın cloud bağlantısını yapalım. cr10 Smart Pro'nun diğer Creality cihazlarına göre en büyük artısından biri olan kablosuz bağlantı ve bulut üzerinden yazdırma özelliğini kullanmak için yapmamız gereken şey oldukça basit. İlk olarak cihazı açıp ayarlar sekmesinden ADV ayar sekmesine geliyoruz ve Wi-Fi'nin on konumunda yani açık olduğundan emin oluyoruz. Ardından akıllı telefonunuzun uygulama mağazasından Creality Cloud uygulamasını indirip üyelik oluşturuyoruz.
Üyeliği oluşturup uygulama için gerekli izinleri verdikten sonra cihaz ekle bölümünden cr10 Smart Pro'yu seçiyoruz ve çıkan ekranda gösterildiği gibi cihazın ayarlar sekmesinden ADV ayar sekmesine gelip hareket seçeneğini tıklayıp evet diyoruz ve telefondan da ilerliyoruz. Karşımıza çıkan CR Box seçeneğini seçip devam ediyoruz. WLAN ayarları yani kablosuz ayarlarını seçip cihazı bağlamak istediğimiz ağı seçiyoruz ve şifresini girip cihazın bağlanmasını bekliyoruz. Cihazın kablosuz ağına başarılı bir şekilde bağlandıktan sonra artık baskınızı bulut üzerinden cihaza gönderebilir, cihazı kamera üzerinden izleyebilir, baskınıza uzaktan müdahale edebilirsiniz. Cihazın kalibrasyonunu ve cloud bağlantısını tamamladığımıza göre artık baskı alabiliriz. Sonuç oldukça başarılı. Siz de bu yöntemle stabil kalibrasyonlar alabilir, baskılarınızı gözünüz arkada kalmadan verebilirsiniz. İçeriklerimize kolayca ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenebilir, video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.